Fanatik. Galatasaray'da son dakika. Omar Florya'ya döndü. Galatasaray Şampiyonlar Ligi üçüncü ön elemesinde oynayacağı P S V Eindhoven maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Bu arada Florya Metin Oktay tesislerinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Galatasaray yeni sezonda Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda P S V Eindhoven'la oynayacağı maçın hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde sürdürüyor. Teknik direktör Fatih Terim'in moralinin yerinde olduğu gözlendi. Futbolcuların da yeni sezon hazırlıklarında oldukça keyifli olduğu gözlendi. Brezilya'dan döndükten sonra on dört karantinada kalan Marcão takımla birlikte çalışmalara katıldı. Babel ise saçının rengiyle dikkat çekti. Bu arada Florya'dan Galatasaray taraftarına sevindirici bir haber de geldi. Geçen sezon yılbaşında şanssız bir kazaya karışan ve son olarak A B D'de tedavi gören sağ bek Omar Florya'ya geri döndü. Kulüpten yapılan açıklamada, bireysel çalışmalarının yanı sıra önümüzdeki süreçte kısmi olarak takım çalışmalarında da yer alması planlanan Omar Elabdellaoui'nin operasyonel süreçleri devam edecek, ifadeleri kullanıldı. T R T Spor. Marcão takımla çalıştı. Galatasaray, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla devam etti. Brezilya'dan döndükten sonra yasal karantina süresi tamamlanan Marcao'nun da bireysel idmanın ardından takım çalışmalarında yer aldığı kaydedildi. Galatasaray futbol takımı, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu hazırlıklarını yaptığı antrenmanla sürdürdü. Florya Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Fatih Terim yönetiminde basına kapalı gerçekleştirilen antrenmanda, futbolcuların ısınma hareketlerinin ardından top kapma çalışması yaptığı bildirildi. Dar alan oyunlarıyla devam eden antrenmanın sonuçlandırma çalışmalarıyla tamamlandığı aktarıldı. Mustafa Muhammed'in tedavisinin ardından fizyoterapist eşliğinde sahada koşu çalışmalarına devam ettiği, Brezilya'dan döndükten sonra yasal karantina süresi tamamlanan Marcao'nun da bireysel idmanın ardından takım çalışmalarında yer aldığı kaydedildi. Bireysel çalışmalarını sürdüren ve ilerleyen süreçte kısmi olarak takım çalışmalarında yer alması planlanan Omar Elabdellaoui'nin ise operasyonel süreçlerinin devam edeceği belirtildi. Sarı Kırmızılı takım, hazırlıklarına yarın devam edecek.